Herkesten gizledim ben bu sevdayı. Ne goncaya dedim, ne de bülbüle. İçimde büyüttüm ben bu sevdayı. Söylemedim sana bile. Uykusuz geceler boyu ağlayan kalbim, yanıp tutuşan bedenim, küllerim isyan etti. Sensiz geçen aylar, günler, yıllarım isyan etti. Aşk fırtınasıymış ömrü savuran, hicran yarasıymış kalbi kavuran. Anlayamadım. Sevgide gurur olmaz böyle. Yürüdüm sevda yolunda. Yollar boyunca sustum. Pişmanım. Acıyı, kederi boğdum özümde. Akan gözyaşımı boğdum gözümde. Yıllar boyunca sustum. Pişmanım. Şimdi her yerde ve her şeyde, güneşin doğuşunda, yağmurun yağışında, bir damlayla bir goncanın uyanışında, seninle olamayacağımı, seni bulamayacağımı bile bile, sana varamayacağımı, seni göremeyeceğimi bile bile seni arıyorum. Geçmişte kalan yıllarda, uzayıp giden yollarda, tedirgin uykularda, en hassas duygularda, her telefon çalışında, resmini elime her alışımda, açılan her seherde, acıda, gamda, kederde, geç olduğunu bile bile, geç kaldığımı bile bile seni arıyorum. Oysa sen çok yakındın. Elimi uzattığımda yetecek kadar, bir ses kadar, nefes kadar yakındın. Sensiz geçtiğim yollara yanıyorum. Sensiz geçecek yıllara yanıyorum. Pişmanım, çok pişmanım. Pişmanım, pişmanım.